Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Geldi pazar günleri, geldi test saatleri. Valla bizim çocukluğumuzda pazar günleri böyle saat 10'da 11'de kovboy filmleri <laughs> çıkardı. Benimki de biraz ona benzedi. Her pazar saat 11'de sektirmemeye gayret ediyoruz efendim. Sizin beğeninize böyle test olsun, haber olsun bir şeyler sunmaya gayret ediyoruz. Halk Oto'dayız. Test yapalım dedik. Bu aralar bana böyle bir Scrambler Naked, işte Reo Netro kafe kafası geldi biliyorsunuz yani. İlginç bir biçimde bu motorlardan çok fazla keyif almaya başladım. Geçen sene 2021'ini mi çekmiştik? Aynen 2021'ini çekmiştik bu Ducati Scrambler 800'ün. Hatta haberlerde de yenileneceğini söylemiştik. Vallahi burada görür görmez ilk elime attığım bu oldu. Kendimi göstermektense size motoru göstereyim. Ducati Scrambler 800 Icon efendim. Gördüğünüz gibi şıkır şıkır, daha böyle naylonları falan üstünde. Sıfır değil bu arada. 40 küsür kilometrede ama yeni bir motor. Burada böyle egzotik makineler görmeye alışkınız. Bu abimiz de almış. Artık sevmemiş mi satıyor mu bilmiyorum. Belki yatırım amaçlı aldı, onu da bilmiyoruz. Ama makine abi, hani bir gün bir Ducati'yi bu kadar beğeneceğim aklıma gelmezdi. Hakikaten yanıyor yanıyor. Motorda geçen kasaya oranla %70 böyle bir değişiklik olduğu söyleniyor. İşte efendim buradaki bu ortadaki amortisör, arka kuyruk, stoplar, ledler, egzoz, şu bu bilmem ne. Makineyi resmen baştan yaratmışlar. Daha önceki için kanalda videosu var, bakabilirsiniz. Ama bugünkü konumuz bu. Kırmızı şöyle X var. Ben çok bayıldım tasarımına. Yani tasarımdan motorun teknik özelliklerine geçemiyorum. O kadar bayıldığımı söylemeliyim. TFT ekran gelmiş. Daha naylonu üstünde dediğim gibi. Böyle stickerları, mitickerları her şey duruyor. Şöyle tek parça bir sele var. X detayları burada da öne çıkıyor. Efendim burada bir böyle bir SCR yazısı var. Belli belirsiz. Farklı açılı bir V motor var. Desmotronic V motor nasıl oluyor diye sormayın. <laughs> Ben de bilmiyorum. Biraz teknik detayları hani kağıt üzerinden okudum. Efendime söyleyeyim, zincir aktarmalı 18'e 17 lastikleri var. Pirelli MT60 RS dişli lastikler var. Malum bu Scrambler olayı biliyorsunuz. Yani asfalttan çıkıp hafif sizi toprağa sokmaya da imkan tanıyan bir altyapı. Kayaba'nın böyle ters amortisörleri var, çok güzel. Çamurluk biraz yukarıda. Böyle hafif taşa toprağa çamura girersiniz diye düşünülmüş. Tek disk. Brembo'nun kaliperleri var üzerinde. Fren performansına bakacağız. Şimdi tek disk diye hemen böyle ön yargılı olmayalım. Böyle hortumlar, mortumlar, işçilikler her şey üst düzey kaliteli. Yani Ducati bu anlamda bizi şaşırtmamış. Efendim hava soğutmalı bir Scrambler'dan beklediğimiz şekilde Valla işçiliği, kaynağı, şasisi, boyası, karenajı abi her şey çok üst düzey ya. Hakikaten çok üst düzey yani. Şu naylonlarına elimi <laughs> sürmek istemiyorum ama içimde gidiyor yani. Makineyi baştan yaratmışlar demiştik. Teknik detaylarıyla ilgili neler değişti, ne oldu, neler geldi teknoloji olarak bunları biraz yolda bahsetmek istiyorum. Ama size de uzun uzadıya böyle makineyi de göstermek istiyorum yani. Şöyle baktığınız zaman abi şehir içinde, şehir dışında her anlamda binilebilecek, her ihtiyacınıza cevap verebilecek bir makine olduğunu düşünüyorum. Ve binip gitmek için hakikaten sabırsızlanıyorum. Baka kaldım ya. <laughs> Hadi yolda görüşelim. Baştan yarat ellerimi, baştan yarat gözlerimi, baştan yaz şu kaderimi, Tanrım beni baştan <laughs> Şimdi abi Ducati'yi baştan yaratmışlar. Ben de sizi çok nadide sesimle baş başa bırakmak istedim. Vay, sese bak! Sese kes! Ekranda ne var bir bakalım. Boşta mıyız? Boştayız. Abi sürüş modları var. 2-3 seviye traction'ı var. Efendime söyleyeyim. Bayağı bir şey var. Oyuncak var makinede. Telli gaz bitmiş, artık şey gelmiş. Elektronik gaz gelmiş. Efendime söyleyeyim. En önemlisi viraj ABS gelmiş abi. O çok güzel bir şey. Önemli bir şey. Ekranı çok kurcalamayacağım. Ayak pegleri oldukça geride mi? Yo, normal. Haydi bismillah. Gidiyoruz. Yani gidon çok geniş olmasına rağmen manevra biraz dar geldi ya. Dar geldi bana Ducati. <laughs> Saçmalamayayım neyse. Haydi bakalım. Bismillah. <laughs> Çok iyi gidiyor lan. Alt devir süper. Oha, frenler zımba. Tek istedik ama frenler zımba. Egzoz sesi çok iyi. Haydi bakalım şuradan bir gidiyoruz. Üstünde hidrolik debriyaj var abi. Camsız ve yuvarlak motorların hastası olma yolunda emin adımlarla ilerliyorum ya. Ergonomi çok iyi abi. Motoru böyle sarmak çok kolay. Alt devir gayet iyi. Çekiş güzel. Kıvraklık süper. Üstünde iyi lastik var. İyi fren var. Hani rodajdaki frenler bile zınk. Arka fren çok başarılı. Ön fren de gayet başarılı. Çok zorlamayacağım. Makine rodajda. Korna sinyal yerli yerinde. Kıvraklığına bayıldım. Abi bana böyle bir şey lazım ya. Vallahi bana böyle bir şey lazım ya. Ya motor hani o kadar tutması kolay ki abi. Bisiklet gibi ya.
Aralara girmesi zaten gördüğünüz gibi daha 1 kilometre olmadı motora bineli. Sanki yıllardır biniyormuşum edasıyla çok rahat evirip çevirebiliyorum. Daha yekten sol bacağı sıcak gelmeye başladı bu arada, onu söylemeliyim. Böyle şehir içinde sıcaklık biraz insanı üzebilir diye düşünüyorum. Ama normal abi, hava soğutmalı makine 800'lük. Hani şehir içinde de bir miktar sıcaklığı göz önünde bulundurmak lazım. Hele ki geçen haftaki Street TV'den sonra <laughs> o çok fenaydı ya. Hele 2023'ü daha fena yani. Ben malzeme kalitesini, işçiliği, karenajı, boyayı falan çok sevdim. Üst düzey, güzel, kaliteli, Avrupalı duruyor yani. Onu söylemeliyim. Düğmeler, sinyaller, her şey çok güzel. Yani bunun sıfırı 430 küsür bin lira. Bu da ikinci el ve liste fiyatının altında bir satış fiyatı var yani. O anlamda da güzel. Kara borsası olmayan bir makine. Şu aynalarımızı ayarlamamışız. Onu bir ayarlayalım. Dostum tersten niye geliyorsun ya? Ayıp değil mi? Kaydırmalı debriyaj var. Traction var dedik. ABS ön arka zaten. Onda hiç anlamayacak bir şey yok. Viraj ABS olması çok iyi abi. O çok önemli, güzel bir detay. Debriyaj biraz yukarıda geldi ama sanırım zamanla alışılıyordur diye düşünüyorum. Aralardan şöyle kaçmaya çalışalım. Sevgili dostum ikiz mekiz. Hani Scrambler olunca insanın şöyle bir kaldırımlardan atlayası zıplayası gelmiyor değil yani. Onu da söylemeliyim. Öyle bir şey yapacak mıyım? Yapmayacağım tabii ki de. Hani hissiyat o, böyle gidon geniş, amortisör hafif yüksekte falan gibi durumlar olmasından mütevellit böyle bir maceraya yatkın makine. Bununla böyle bir hani bir yayla yolu falan gitmek isterdim. Belki bir gün Allah nasip eder böyle bir şey de o zaman gideriz ha, ne dersiniz? Yakışır mı bana? Hadi siz söyleyin. Nuri Baba Enduro'dan Scrambler sana yakışır diyenler varsa yoruma çöksün abi. Bakayım fikirleriniz ne yani? Ben insanların bu anlamdaki fikirlerine çok önem veriyorum. Kıvraklığını çok sevdim. Dengesini çok sevdim. Ergonomisini çok sevdim. Bindiğim gibi yani gazda git. Şu trafikte olmasa iyi olacakmış. Abiler dediğim gibi hani makine çok 40 küsür kilometrelerde, böyle çok uzun uzadıya test etmeyeceğim. Otobana da çıkmayı düşünmüyorum. Zaten hani rodajda olduğu için çok bir gazlama tuzlama da yapamayacağız. Makinenin böyle temel şeylerinden biraz bahsedeceğim. Şu aralardan döneyim istiyorum. Sonuçta muhtemelen genelde öyle oluyor. Ben daha videoyu çekemeden motor satılmış oluyor. Daha doğrusu daha videoyu yayınlayamadan diyeyim. Hani böyle motor hakkında bazen şey diyorum ya, düşünen varsa Gitsin bir half motoda baksın konuşsun diyorum. <laughs> Millet bu sefer diyor ki abi gittik motor satılmış falan diyorlar. Ya ben umarım tersten girmemişimdir ya. Böyle bir tersteymiş gibi hissettim kendimi nedense. Şayet öyleyse de buradan doğru yolu mu bulsak ya? Saçmaladım şu an yani. Gerçekten. Şuradan şöyle bir geriye doğru dönelim bakalım. Lastiklerin tutuşu da çok güzel. Frenler çok iyi ya. Çok iyi yani. Çok başarılı frenleri var abi. Sele biraz sert tabi haliyle. Tek parça böyle bir rally sele diyemem ama tek parça ve sert bir sele var. Amortisör konforu çok iyi abi. Zaten uzun bir çalışma aralığı da var amortisörün. Dolayısıyla oldukça başarılı olduğunu söylemeliyim. Vites geçişleri oldukça güzel. Ducati'den <laughs> beklenmeyecek şekilde güzel. Alt devirler hiç fena değil. Güzel çekiyor yani. Abicim bize yol verdi sağ olsun. ABS, MABS takır takır duruyor vallahi, helal olsun. Vallahi helal olsun kral. Titreşimden bahsedelim. Titreşimsiz bir makine değil. Titreşim var. Ha, yoran bir titreşim var mı diye sorarsanız yok. Hani 5000-6000 devirlerde bile yorucu bir titreşim ben almıyorum. Hani peglerde de almıyorum, gidonda da almıyorum, depoda da almıyorum. O anlamda titreşim anlamında başarılı bulduğumu söylemeliyim. Çünkü genelde Scrambler'ı genelde eleştirirken insanlar titreşim ve verdiği sıcaklıkla eleştiriyorlar. O anlamda bir sorun çıkarmayacağını size söyleyebilirim. Aynalara bir alışamadım ya. Böyle aşağıda mı yukarıda mı nedir ne değildir bir anlamadım, ayarlayamadım yani. Hafif kolumu gösteriyor ama genelde görüş aldığımı söylemeliyim. Lastiklerden bahsettik, frenlerden bahsettik. Ekran güzel. Kompakt mı diyor ecnebiler, böyle yeterince bilgi var. Şöyle alt devirlerini biraz daha kurcalamak istiyorum. Alt devirleri de oldukça iyi alt devirleri. Böyle bir üst viteste kaldığınızda atlama, zıplama, hoplama olmadan makine ufak ufak hızlı bir biçimde kendini topluyor. Şuradan U dönüşü yasakmış. Biz de buradan döneriz yani. Şuradan dönerik yani. Ne olmuş? Dönemez miyiz yani? Döneriz bence. Niye dönemeyelim ki? U dönüşü orada yasak. Burada yasak değil. Şuradan aşağı doğru döneceğiz. Şuradan bir aşağı doğru yapıştıralım ya. Ve uzun amortisörlü olmasına rağmen fren attığınızda böyle bir yeri öpmüyorsunuz. O güzel. Hani yay güzel çalışıyor. Böyle yapıştırmıyor sizi yere. Onu da sevdim. Onu da söylemeliyim. Genelde Scrambler makinalarda o tarz problemler de olabiliyor. Onu yaşamadım. Ya çok sevdim ya makineyi. Hani sele şuraya bir gireyim çıkayım bakayım. Çok iyi abi ya. Tepkiler çok iyi yani. Vites geçişleri biraz böyle sert takara tukara. Ha, kararlı tık diye geçiyor güzel ama biraz sert geldi bana sadece. Bakıyorum neyini sevmezsiniz. Şöyle özellikle çakıllardan çukurlardan geçiyorum ki çok konforlu. Amortisör konforu çok iyi yani. Amortisör konforu çok çok iyi abi. Şuradan şöyle sola doğru gireceğiz. Kıvraklık desen var. Bozkaya baklavaları.
<laughs> Geçenlerde gene burada böyle bir kırmızı ışıkta beklerken bizim Gökhan var. İzliyorsa selam olsun. Benim kuzenimle evli. Benim de çok eski arkadaşımdır. O bana daha sonra WhatsApp'tan yazdı. Ya hacı dedi, Bozkaya baklavaları demişsin. Onların ofisi bu arada buraya yakınmış. Beni çağırıp duruyor da hep böyle akşam saatlerine denk geldiğim için bir türlü çocuğu ziyaret edemedim. Ya dedi fena değil baklavaları falan, tavsiye ederim falan dedi. <laughs> Bir gün bir denemek lazım ha. Ne diyorsunuz? Baklava testi. Gene bir kırmızı ışığa geldik kaldık ya. Allah'ım nedir bu kırmızı ışıkla olan imtihanımız ya? Nedir çilemiz yani? Ben Edirne'de öğrenciyken böyle Edirne uzunlamasına bir şehirdir. Orada şey vardı. Yeşil akım mı? Yeşil dalga mı? Öyle bir şey vardı. Edirne merkezinden çarşıya kadar böyle bayağı 8-10 tane kırmızı ışık vardı. Fakat orada böyle bir kere bir tane bir yerde yeşil ışığı yakaladığın zaman hep 50 ile gidersen hep yeşil yeşil yeşil, kırmızıya yakalanmadan gidiyordun. Öyle bir sistem vardı. Nereden aklıma geldi, <laughs> niye geldi? Açıkçası hiçbir fikrim yok. Videonun da yavaş yavaş sonuna gelirken şu yol biraz bozuk. Özellikle buraya girmek istedim. Şu çakıllarda, çukurlarda bir çatara çutara gitmek istiyorum böyle. Bana ne problem çıkaracak? Oo, tak tuk zıplayacak mıyım diye bakmak istiyorum. Ama amortisörlerine bayıldığımı söylemeliyim. Amortisörlerine çok bayıldım. Hem konforlu hem kararlı. Güzel. Güzel çalışıyor. Kayabalar çok iyi abi. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Yani evet, 430 bin lira bugün çok korkunç bir para. Hakikaten öyle ama 430 bin liraya çok malzeme. Ha. 430 bin liraya epey bir şey satın alıyorsunuz. Onu söylemeliyim. Motoru gelip görmek isteyenler varsa Half Moto'ya gelip görüp test edebilirler. Hatta kardeşim cebinizde bu miktar para varsa alın bir deneyin abi, bir binin. Çünkü adamların olayını biliyorsunuz. Aldınız, bindiniz, böyle bir 3000, 2000, 3000 sonra getirip 3-5 kuruş aşağısına geri getirip abi ben bunu vereceğim, şunu alacağım, bunu alacağım diyebiliyorsunuz. Bu anlamda da çok güzel satış sonrası hizmetler veriyor Half Moto. Bence hani çoğu esnafta bir sürü motor galerisi esnaf arkadaşımız var ama bu satış sonrası hizmetinde gerçekten Half Moto'yu başarılı bulduğumu söylemeliyim. Bize bu kadar test anlamında yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Biz de onlarla alakalı böyle birkaç kelam edip onların faydasına işler yapmaktan kaçınmıyoruz, çekinmiyoruz. Malının arkasında duran düzgün adam. Şu X olayına çok bayıldım ya ve gündüz ledi mi diyorsunuz? Çok havalı duruyor hakikaten ya. Abi makine böyle bir incecik slim gibi, aralardan derelerden geçmek için ideal. Gazlaması var, tozlaması var, biraz ısınması var. Biraz selesi sert. Tasarım, hava 1 milyon. Kuyruktaki özellikle şu tasarıma çok bayıldığımı söylemem lazım. Frenler çok iyi, lastikler çok iyi.
Güç yeterli. Ha, size teknik detaylarını da söyleyeyim mi biraz? Videoyu kapatmadan. Desmotronic V motor demiştik. Efendime söyleyeyim. 73 beygir, 66 torku var. 18-17 lastikleri var. 189 kilolukta bir ıslak ağırlığı var efendim. Özellikle şu gelen egzoz üstündeki korumayı falan çok sevdim ya. Egzoz sesi çok güzel. Güzel abi, güzel ya. Hani biliyorsunuz böyle Ducati Triumph işlerine ben biraz satış sonrası anlamında mesafeliyim. Bunu inkar etmiyorum. Hani bu tarz şeyler göze alınabilirse çok iyi abi. Çünkü Avrupalılar biliyorsunuz bu gümrük vergilerinden dolayı hep bir Japonlardan böyle rakiplerinden hep bir ucuz, hep bir mantıklı. Evet, bu ara böyle neo retro motorlara, cafe racer'lara, bilmem nelere, scrambler'lara pozitif ayrımcılıkla yaklaştığımı kabul ediyorum. Motoru çok sevdim. Konuyla ilgili söyleyeceklerim aşağı yukarı bu kadar. Konuyla ilgili, motorla ilgili fikirleriniz varsa lütfen yorumlara bırakın. Gelecekte bu tarz bir motora sahip olmayı düşünüyorum. Bununla ilgili fikirlerinizi aşağıya bırakın. Deneyimlemiş olanlar, benden daha fazla sürüp deneyimlemiş olanlar varsa biz şunu yaşadık, biz şunu yaşamadık şeklinde onlar da yorumlara bıraksınlar. Bir mevzuyu şöyle bir konuşalım, tartışalım istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hafmoto'ya 1 milyon kez teşekkür ediyorum. Bu videomuz da bu kadar da efendim. Umarım beğeneceğiniz bir içerik üretebilmişizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı da unutmazsanız bizi çok müteşekkir etmiş olursunuz efendim. Bu kadar. Bitti. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.